Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün Monaco deplasmanında Şampiyonlar Ligi altıncı haftasında birlikteyiz. Gerçekten sezonun en önemli maçlarından biri. Sevgili Özkan Öztürk de aynısını söyledi. İnanılmaz eksiklerimiz var. Yedekten sokacak oyuncularımız çok sınırlı, çok az durumda ama sahadaki on bir maçı alacak seviyede. Umarım bu maçı en kötü bir puanla tamamlarsak bizim için bu sıkıntılı süreci çok iyi atlatmış olacağız. Maç başladı. Şampiyonlar Ligi bir önceki Ajax deplasmanındaki düzen neyse onu kurdum. Gerekeni umarım Galatasaray yapacak. Şu anda Monaco'yu Ali Sami Yen'e çeviren Galatasaray taraftarına buradan yürekten sevgilerimi yolluyorum. Gerçekten öyle. Ama tabii Monaco taraftarı da bir açıklama yayınlamıştı. Tepki koyacağız diye. Takımına bayağı bir onlar da kızgın durumdalar. Son maçlarında on kişilik Brest'i yenemediler. Ama şu an inanılmaz bir atmosfer var. yedi dakika oldu. Monaco çok ciddi önde basıyor. Bizim savunmada topu çok, yani savunmayı çok önde kuruyoruz. Bu durum birazcık savunma arkasına atılan toplarda sıkıntı çıkarma ihtimali olabilir. Ki onu deniyorlar. Kenardan özellikle birkaç sefer savunma arkasına kaçırmayı denediler oyuncuyu. Buna biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Topla çıkışları çok iyi değil yalnız. İki sefer ciddi kayıp yaptılar. Bu çok işimize yarayabilir ya. Sane ve İlkay'ın hızlı oynamasıyla ya çok pozisyon bulabiliriz gibi. Ya maça dair zaten dokuz dakika oldu ama ya gerçekten rahat bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum ya da yani şanssız geçebilecek seviyede sıkıntılı bir maç geçireceğimizi düşünüyorum. Yani ikisinden biri olacak. Böyle ortada geçen falan bir maç olacağını düşünmüyorum ya. Umarım rahat galibiyet olur.
Sara topu aldı. Sara iyi pas gönderdi. Barış Barış Alper Yılmaz.
Yersin onu. Hadi.
Barış şimdi gördü Jakobs'u. Jakob çevirdi.
Aa! Oğlum nasıl dışarı vuruyorsun bunu be?
Harika bir fırsattı. İlkay Gündoğan.
Ya çok rahat, çok rahat pozisyon ya.
Sol
Ya zoru başardı diyecek yani. Abi çok rahat ya. Ya şu Avrupa arenasında bu kadar basit goller kaçırmaya ben tahammül edemiyorum ya.
Bu boşlukları bulacağız. Sane kalabalık arasına girdi çıktı.
Çıkar be.
Sane'den pas İlkay'a. İlkay'ın ortası. Osimhen.
Ya.
Dışarıda.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Güzel güzel. Bu konsantrasyonu bırakmayın ya. Güzel.
Sane.
Pozisyon veriyorlar ya.
Zorladı pozisyon. Sane bekledi. Leroy Sane. Şimdi arada.
Çok iyi be. Arkaya. Oğlum arkaya çevirsene ya.
Şalay. Pası Sara. Sara savunmadan sekiyor ve Hradec.
Ya Şalay. Bak Osimhen haklı ya. Kaldır arkaya ya.
Sekti top. Barış Alper ceza sahası.
Sık. Allah kahretmesin ya. Direğe mi çarptı ya? Ya. Allah ne verdiyse vuruyor. Biraz böyle bilinçli vur. Bilerek vur ya. Dan diye vuruyorsun ya.
Gücüyle aldı.
Biraz akıllı akıllı ya.
Barış çok hızlı.
Çok iyisin be.
Barış Barış'ın ortası. Ayak koydu.
Allah'ım be. Ulan Barış ne biçim hızlandın be oğlum.
Müdahale yaptı Savunma korner.
Bravo bravo.
Gibi fırladı.
Ya İlkay'ın birazcık daha Osimhen'in arkasında birazcık daha hareket gerekiyor ya.
Şalay. Sanchez.
Yani kondisyonunu belki doksan dakikaya yayarak oynamaya çalışıyor ama İlkay'ı geri atsak, Sara'yı öne atsak orada da daha çok koşması gerekecek haliyle.
Sanchez. Baskı Minamino'dan. Leroy Sané harika bir pas.
Oy! <laughs>
Leroy Sané. Torreira sonrasında Sané.
Hadi.
Leroy Sané. Bir vücut çalımı.
Kaldır kafayı.
Pas Osimhen'e.
Sana geliyor.
Osimhen birebirleri sever.
Bekle, sana geliyor.
Osimhen gidiyor. Ceza sahasına sokuldu. Osimhen yan fileler.
Yapma Osi be. Hemen vuruyorsun ya.
Son bir müdahale var, korner.
Neyse korner.
Köşe vuruş. Şimdi Sara, offside yok. Sara.
Sık be! Hay ayağına sıçayım be.
Hradecki.
Ya ceviz kırmaz şut atıyorsunuz be.
İlkay tek pas. Şimdi Sané, ondan İlkay'a.
Gidiyor sağdan.
İlkay Gündoğan. İlkay Osimhen'i hareketlendirdi.
Bas topa bas. Ya bir bas topa a**ayım ya.
Osimhen. Bir iyi paslaştılar. Balogun son anda dokundu topa.
Oy çok kritik müdahale yapma. Devam et.
Akliuş.
Vallahi geçse karşı karşıyaydı ama.
Akliuş.
Out hocam.
Top dışarıda.
Bravo.
Out.
İyi savunma. Yalnız var ya az önceki topta topuyla Jakobs dokundu galiba.
Burayı Jakob.
Karşı karşıya kalıyordu. Acayip bir pas yaptılar orada ya.
Uzun mesafeli pas, süper pas.
İyi top be.
Şalay.
Ortaya gör hemen.
Şalay'da Sané.
Ulan biraz hızlı ver şu topu ya.
Leroy Sané. Leroy.
Şu an topunu biraz hızlı ver ya.
Top kaybı. Ve ilk yarı bitiyor sevgili futbol severler.
Oha uzatma vermedi lan ilk yarıya.
İlk yarı.
Deplasmanda yedek kulübemiz bu kadar eksikken ilk yarıda neyi oynamamız gerekiyorsa bence onu oynadık. Gayet iyi oynadık. Pozisyon yani vermedik diye hatırlıyorum. Verdiğimizi hatırlamıyorum açıkçası. Gerekli pozisyonlara da girdik. Atabilirdik aslında. Çok iyi oynuyoruz bence. Şampiyonlar Ligi'nde haddini bilerek deplasmanda topu tutarak, oyunu tutarak gerekli oyunu oynuyoruz. Umarım ikinci yarıda bir hata yapmayız. Oyuncular da hani hamle imkanımız biraz kısıtlı olduğu için güçlerini de doksan dakikaya yaymaya çalışıyorlar. Aslında onu da anlıyorum. Çok fazla ileriye hücuma çıkmadık. Çok fazla tempolu gitmedik. Hani birazcık daha böyle temkinli gittik. Birazcık daha ikinci yarıda biraz daha üstüne gidip ya bu golü bulup kapanmayı oynayacağız muhtemelen de. Aslında ilk yarıda işte o bulduğumuz İlkay'la atsaydık çok iyi olacaktı.
Vanderson'dan orta. Gelişine vuruş Uğurcan. Aman dikkat.
Hiçbir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Oyna.
Bir kez daha bizde.
Oyna oğlum ya.
Şimdi Davinson Sanchez yerde kaldı.
Ya var ya. Bir kere geldi herifler. Çok tehlikeli geldiler.
Minamino top bizde. İlkay. İlkay'ın pası.
Hadi oğlum yersin sen onu.
Topu aldı Sané, çalımı.
Yersin sen onu. Senin için basit onlar be.
Leroy Sané gidiyor. Leroy Sané ceza sahasına girdi. Sané. Caio Henrique.
İnşallah bir şey çıkmaz oradan ya.
Bir kontrol var.
Dinliyor. Yapma hocam ya.
Kaybedilen top Minamino, Uğurcan.
Ey topa dokunmuyor galiba Davinson ya.
Minamino.
Oo adama vurmuş direkt ya.
İşte pozisyonu izlemesi tavsiye ediliyor.
Penaltı ya.
koyayım. Ya böyle şansın te ben içine sıçayım ya.
Sonrasında Belçikalı Güneş var.
Penaltı pozisyon ya. Çok basit bak. Bak diyorum abi, basit hatalar, basit hatalar.
Tehlikeli
Bizim başımızı yakan şu basit hatalar ya.
pozisyonu izliyor.
Ya çok da böyle aşırı da bir darbe yok gibi hocam.
Minamino
Bilmiyorum, vermemezlik yapar mısın ama verdi ya.
tekrar tek ve penaltı kararı.
Penaltı abi.
Haydi Uğurcan.
Uğurcan terse yatmazsan kurtaracakmışsın gibi hissediyorum ya.
İşaret verildi.
Terse yatma ya.
Zakaria, Zakaria.
Aslanım benim be! Aslanım benim be! Yürü şimdi yürü!
Şimdi yine Barış Alper, İlkay, Osimhen, Victor Osimhen sağ kanada dönüyor.
Hadi. İyi yere be. İyi yere sana, al onu, al onu sana ya.
Sağdan önce Enrique, Uğurcan gole izin vermedi penaltıda.
Al onu ya. Tamam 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 tamam. Güzel oğlum güzel. Aferin Uğurcan be. Dedim ya. Terse yatmazsa kurtaracak dedim ya.
Zakaria geçemedi Uğurcan'ı. Abdülkerim aman.
Oğlum yapmayın şu basit hataları.
Şu çıkışlara dikkat edelim.
Allah Allah.
Şimdi
Ya çok böyle iyi değiller savunmada.
Uğurcan,
Gol yemeyecek takım değil. Yenilmeyecek takım hiç değil ya. Yeter ki basit hata yapmayalım.
Vanderson, Tino, İlkay, Barış Alper, Barış Alper pası Okan Sané'ye.
Ver sağa ver. Senin pasını s*** ben ya.
Minamino uzak noktaya, orada Akliuş, Akliuş,
Arka boş. Jakobs yaptırma. Bravo. Aman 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 aman. Yeme oğlum. Aferin be koçum be. Aferin be.
köşe sonuç aldılar, ceza sahamızdalar.
Of.
Balogun nefesimizi tut.
Offside yok mu? Çok tehlikeli. Çok hızlı geldiler ya.
Günay bir
İlk yarı ne kadar iyi oynadıysak ikinci yarı ilk on beş dakika itibariyle çok düşük başladık. Çok böyle topun ve oyunun hakimi onlar olarak başladı.
Kops'la konuşuyor. Okan oyuncularını topladı.
Ki iki tane falan da net pozisyona girdiler yani. Kaçan da bir penaltı var. O yüzden kontrolü tekrar ele geçirmemiz gerekiyor.
Burada
Rakip böyle hani ilk yarı şimdi kötü gibi gözükmüş olabilir ama az önce Özkan Öztürk söyledi.
biraz gelecek Yunus. Okan Buruk'tan hamle gelecek.
İçeride City ile iki iki, Tottenham'da sıfır sıfır. İçeride iki puan alıyorlar yani. Deplasmanda toplamışlar geri kalan dört puanı.
Sakatlıktan yeni çıktı.
altı puanları var. Öyle yeneriz yağlık bir rakip de değil yani. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Ha, yenilmeyecek takım değil ama bir puan bile altın değerinde abi, ne olursa olsun.
Tedavisi devam ediyor.
Saint Gilloise maçında gördük bir puanın değerini, önemini.
Bir bandaj uygulandı. Minamino, Balogun ceza sahamızda. Balogun top yine dışarıda.
Apo ne yapıyorsun ama ya? Abi kaçıncı pozisyonu verdik ya?
iki bir Balogun'la gole yaklaşıyorlar.
Allah'tan şu Balogun yani biraz kazma da. Apo koy vücudu şuna ya. Zor değil abi.
Değişiklik işareti.
İlkay bitti abi. üç günde bir altmış yetmişer dakika oynaması bile iyi yani.
Neyse ki Balogun ikidir. İyi vuruşlar yapamıyor.
Sakatlık dönüşü.
Oyuna girecek Günay ve oyundan alınıyor. Uğurcan Çakır. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Kafa kale sahası.
Aklıma geldi ya.
Golü buluyor Monaco.
Günay girer girmez gol yer mi diye aklıma geldi. Yani çektim resmen ya. Resmen çektim ya.
Günay kaleye yeni geçmişti.
Kaleye girer girmez gol yemeyelim diye şuraya geldi ya.
Monaco bir sıfır önde.
Şu dilimin ucuna geldi ya. Gol yiyeceğimiz belliydi abi. İkinci yarının başından şu dakikaya kadar.
Taç atışı kullanılacak.
Abicim Şampiyonlar Ligi'nde deplasmanda bulduğun pozisyonları atacaksın ya. Bu iki kere iki dört.
Abdülkerim Abdülkerim.
Kaç tane yüzde yüz pozisyon bulabilirsin ki?
Yunus koşuyu gösterdi ona doğru. Yunus Akgün. Yunus yerden Osimhen'e. Osimhen. Victor Osimhen. Son anda dokundu topa ama Sané'yi bulamıyor Osimhen.
Osimhen bugün bugün formunda değil abi. Osimhen bugün formunda değil. Yunus top ayağına gelmeden önce gördü Osimhen'i orada. Boş hani birebir kalacağını hemen çıkardı ayağından. Ama Osimhen Osimhen bugün iyi değil ya.
İlk yarıda oyunumuza dönmemiz lazım. Uzun mesafeli pas.
Yok offside be.
Barış Alper.
Hadi.
Barış Alper Yılmaz topla buluştu. Barış sıyrıldı.
Hadi.
Barış ceza sahası içi. Barış'ın pası. Ama hiç kimse yok orada.
Barış senin şu hücumda bir şeyleri böyle aklınla, mantıkla, pozitif bir şekilde oynayacağını ne zaman göreceğim ya.
Savunmamızın arkasına Minamino'ya. Günay. Seken topu aldı Golovin.
Gidiyor. Oğlum takip etsene sana ya.
Balogun bıraktı.
Of.
Topu dışarı gönderdi Kamara.
Oğlum neler kaçırıyor herifler ya. Vallahi ikinci yarı var ya dünya kadar gol kaçırdılar ya.
Bomboş kaldı. Lamine Kamara.
Mesela bu arenada biz bulduğumuz net pozisyonları kaçırınca cezalanıyorsak abi bunlar da dünya kadar gol kaçırdı. Attılar bir tane ama çok kaçırdılar.
Şu anda Barış
Maçı koparamadılar. Biz de cezalandırabilen olalım yani birazcık ya.
geride sol tarafta. Davinson Sanchez. Şimdi Sara.
Hadi.
Yunus. Yunus. Sanchez.
Ne oldu? Ya s*** git be! Orada oyun mu kesilir be? A** çocuğu ya.
doksan artı sekiz. Barış.
Topa baksana.
Barış.
A** top gibi be. Topa bak ya.
Lamine Kamara.
Hiçbir şey yok.
Sanchez.
Faul verdi. Allah senin belanı versin hakem gibi ya. Hakem gibi Allah senin belanı versin ya.
Süreyi kullandılar.
Abi Samsun maçının ilk yarısı inanılmaz bir futbol. İkinci yarı çok kötü bir oyun. Bu maçta ilk yarı çok iyi oynadık. Nasıl oynamamız gerekiyorsa oynadık. İkinci yarı başladığından beri pozisyon verdik. Yani kapatamadık. Adamların hızlı hücumlarını bir şekilde kapatamadık ya. İlk yarıdan eksik neyi yaptık? Onlar ilk yarıdan fazla neyi yaptı bilmiyorum ama gerçekten kapatamadık yani.
Topun başında doksan artı dokuz.
Golle duran toptan geldi. Orada adam inanılmaz yükseldi, indirdi. Günay girer girmez gol oldu falan.
Akliuş.
Yani maç da bitti.
Top dışarıda ve maç bitiyor.
Ah, bitirdi maçı. Şuradan maalesef bir puanın önemi altın değerindeyken iki maçtır o bir puanı alamadık ya. Yani işimizi illa zor yollardan halledeceğiz ya. Diyecek bir şey bulamıyorum ya.
Abi herkes galibiyete böyle ilk yarı sonunda şey oldu ama ben yenilmemek önemli. Her zaman diyorum bu arenada yenilmeyeceksin abi ya. Geçiş kovalayamadık. Yani adamlar ikinci yarı o kadar hücum ettiler. O geçişi biz kovalayabilirdik. Onu bulamadık yani. İlk yarıda bulabil- bulduğumuz pozisyonların benzerini bulamadık. Topu çıkartamadık. Çok iyi baskı yaptılar. Çözemedik. İlk yarıyı Okan Hoca, ikinci yarıyı Monaco'nun hocası aldı yani. Beraberlik çıkabilir miydi? Çıkabilirdi ama yapacak bir şey yok abi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.